Selamlar, bugün sizlerle beraber şu an elimde tutmuş olduğum bu ışıklı mışıklı R G B güzel yedi artı bir sanallaştırılmış kulaklığı inceleyeceğiz. İlk başta görmüş olduğunuz gibi kulaklık bayağı böyle ışıklı mışıklı, yanları böyle kabarcıklı güzel bir görünüme sahip. Aynı zamanda böyle zengin de bir tutuşa, malzeme kalitesine aynı zamanda sahip. Bu kulaklığı aslında incelememin sebebi diğer kulaklıklardan ayıran önemli bir özelliği var. Bildiğiniz gibi yedi artı bir sanallaştırılmış ses çok fazla ücretli internette satılıyor veya mağazalarda satılıyor. Bu kulaklığın güzel bir yanı yedi artı bir sanallaştırılmış bir ses sistemine sahip olması ve uygun fiyatı. Hani uygun dediğimde şöyle, yaklaşık seksen doksan lira civarında bir kulaklık değil. yüz küsür liraya bulabileceğiniz, internette farklı sitelerde bulabileceğiniz bir kulaklık. Markası, modeli şu şekilde arkadaşlar, M F Products olarak geçiyor markası. Model numarası da M F Product Strike Gaming sıfır yüz altmış iki olarak internette aratıp bulabiliyorsunuz. Çoğu sitede satılıyor şu anda. Peki M F Product nedir? Güvenebilir miyiz? Şimdi M F Product'ın aslında arka planına bakacak olursak bir Çin asıllı bir firma. Çin asıllı bir firma dediğim şey şu. Türkiye'de Teknosa nasıl varsa Çin'de de M F Products diye geçiyor. M F ürünleri olarak Çin'de geçiyor. Bir nevi Çin'deki bir firmanın Türkiye'deki e, distribütörler ile bu ürünleri buraya getirmesinden dolayı internetten güzel bir şekilde satın alabiliyoruz. Uygun fiyatlı olması nedeni de bu. Çin asıllı bir firma olduğu için ve distribütörler de bunu uygun fiyatlı internette sundukları için bayağı uygun fiyatlı, onu öncelikle söyleyebilirim. Peki bu güzel kulaklığın kaç tane modeli var? Önce ondan size bahsedeceğim. Toplamda üç tane Strike modeli var. Strike modellerinin toplamda üç tane modeli var. Şimdi Strike modellerinin ortancası yüz altmış iki ve bunun bir üstü yüz altmış üç var ve bir altı da yüz altmış bir var arkadaşlar. Şimdi yüz altmış bir, yüz altmış iki ve yüz altmış üçün farklı farklı özellikleri var. Yazılım desteği sunanlar da var, sunmayanlar da var. yüz altmış ikinin yazılım desteği ne yazık ki yok ama girişleri öyle değil. yedi artı bir sanal bir ses sistemine sahip olduğu için iki adet üç nokta beş milimetrelik A U X kabloya sahipler ve bir adet de U S B girişine sahipler. Dediğim gibi yedi artı bir sanal bir ses sistemi var arkadaşlar. Bu kabloları da şu şekilde bağlıyorsunuz. Şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi bu U S B kablosunu, bunların üç kablosunu da bağlamış oluyorsunuz. Tek tek bağlamıyorsunuz. Yani ben ister U S B ile kullanayım, ister jack girişiyle kullanayım değil. Hem jack girişini, hem mikrofon girişini, hem de U S B girişini takmak zorundasınız. Üçünü birden takıp kullanıyorsunuz. U S B girişi hem buna güç veriyor hem de kulaklıkların ses kalitesini güçlendirmek için çalışıyor. Bildiğimiz jack girişte ses aktarımını sağlıyor. Mikrofon konusuna gelecek olursak arkadaşlar, mikrofon olarak da gayet e, hani eğer YouTube'da ilgileniyorsanız veya oyun oynuyorsanız Discord'da, Skype'da, e, TeamViewer'da E, veya herhangi bir e, sesli konuşma programında gayet bence ideal, iş görür seviyede. Ne çok böyle profesyonel seviyede ses veriyor ne de çok kötü bir seviyede ses veriyor. Gayet sesi yeterli bence. Güzel bir ses deneyimi açıkçası sundu. Ben beğendim. Bu kadar uygun fiyatlı bir ürün için hiç bu kadar beklemiyordum, onu söyleyeyim. Şimdi L E D'lerinden biraz bahsedeceğim. L E D'ler dediğim gibi R G B sürekli renk değiştiriyor. Bunu kontrol edemiyoruz ama şu an şu şekilde gösterecek olursam böyle nefes alışveriş şeklinde bir gidip gelme söz konusu. Sürekli renkleri değişiyor. Sanırsam sekiz farklı renk modeli var. Kendi kendine burada görmüş olduğunuz gibi değişiyor. Her iki tarafta da senkron bir şekilde bu renkler gidip geliyor. Mikrofonun ucuna bakacak olursak benim en çok sevdiğim özellik aslında bu oldu. Işıktan daha çok. Mikrofonun ucunda bir adet e, mavi bir ışık var, L E D var. Bu mikrofonu açık olduğu anlamına geliyor, bağlı olduğunda. Genel tasarımına bakacak olursak üst kısmında metaller var. Bu metaller benim hoşuma gitti. Neden? Daha sağlam durmasını sağlıyor. Çoğu üründe metal yerine plastik var. Hani Logitech'te alsanız, SteelSeries'de alsanız, Razer'da alsanız belli modellerin birçoğunda sadece plastik bir şekilde var. Kalın bir plastik. Burada bildiğiniz gibi alüminyum abi. Görüyor musunuz? Bayağı alüminyum yani. Bunu kafanızda eğemezsiniz. Yani elinizde de çok uğraşmanız lazım eğmek için. Ve içerisinde kafa bandı var. Bu kafa bandını ben beğendim. Kafaya çok güzel oturuyor. Kafa bandı siz taktıktan sonra esniyor arkadaşlar. Şurayla eğer görüyorsanız, düzgün uzatabiliyorsam şuraları taktıktan sonra esniyor. Bakın böyle esneyip bırakabiliyorsunuz. Bir güzel özellik daha. Bildiğiniz gibi birçok kulaklıkla kablonun üzerinde sesi kontrol etmek için küçük bir e, alet, cihaz oluyor. Onunla kontrol ediyorsunuz. Bazen ayağınıza falan dolaşıyor. Kayıp gidiyor. Bunda güzel bir özellik yapmışlar. Şurada eğer görebiliyorsanız veya netliyorsa burada bir ses açma kapama yeri var. Gördüğünüz gibi kulağınızdan bir de kafanızda takılıyken sesi açıp kapatabiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Logitech'te mesela yok. Burayı kullanabilirsiniz şöylece. Ayrıca onun üzerinde de tekrar markanın tekrardan logosu gene R G B bir şekilde burada yanıp sönüyor. Bunu da kullanabiliyorsunuz. Üst kısmı deri. İçeride görmüş olduğunuz kısımlar kaliteli bir deri. Yani kulağınızı benim bildiğim kadarıyla deri terletiyor. Hiçbir zaman deri tavsiye etmiyorum kendim için de başkaları için de. Ama farklı bir deri, mat bir deri özelliği var. Hani böyle aşınacak, dökülecek bir deri değil. Onu söyleyebilirim. Bunların e, buradaki kulaklık girişlerinin elli milimetrelik bir çapı var arkadaşlar. Buradaki kulaklık girişlerinin elli milimetrelik bir çapı var. Yani kulağınızı içerisine alabiliyor. Hani tam böyle kulağınızın üzerinde durup da o sıcak olduğu zaman yakmıyor. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Çünkü çok fazla yaşıyoruz. Özellikle ben çok fazla yaşıyorum.
Kulağınız için gayet ideal. İçerisinde ince bir sünger var arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi eğer tam net görebiliyorsanız onun da içi R G B bir şekilde yansıyor. Sünger bayağı rahat, onu söyleyebilirim. Onun dışında tasarım olarak gayet hafif ve kaliteli bir malzeme yapısı olarak duruyor. Mikrofona biraz tekrar gelecek olursak mikrofon böyle hareket edebiliyorsunuz arkadaşlar. Mikrofonu ağzınızdan uzaklaştırabiliyorsunuz. Tek bir eksi yanı keşke mikrofon böyle ileriye doğru uzatılıyor olabilseydi. Hani belki kısa gelebilir, uzun gelebilir. O yüzden dolayı da hani böyle geri çekmek yerine uzamasını ben tercih ederdim veya biraz daha mikrofon uzakta olmasını, yani uzun olmasını tercih ediyorum. Ee, Logitech'te veya diğer SteelSeries'te içerisine takıp çıkartabiliyorsunuz. Bence bu güzel bir özellik. Kablosuna gelecek olursak kablosu bildiğiniz gibi artık oyuncu kulaklığının kablosu bir buçuk metre falan olmuyor. Gayet iki metre örgülü bir kabloya sahip. Yani silikonlu bir kabloya sahip arkadaşlar. Silikonlu olmasının önemi şu. Üzerine bir şey dökülebilir. Elinize makasla yanlışlıkla kesmiş olabilirsiniz. Bu tür şeylere biraz daha dayanıklı. Yani temasa biraz daha dayanıklı arkadaşlar. Üzerinde böyle kopmalara vesaireye dayanıklı parlak bir yapısı var. Zaten aldığınız zaman siz de göreceksiniz. yedi artı bir olduğundan bahsettim. Ses kalitesi olarak şunu söyleyebilirim. Hani, e, bir SteelSeries veya Razer seviyesinde değil arkadaşlar. Ama ses seviyesi çok berbat bir şey değil. Basları çok güzel veriyor. Tizleri çok güzel veriyor. Yetersiz kaldığı zamanlar evet oluyor. Ama bir oyuncu kulaklığı için, bir oyunu götürebilmek için, ses kasabilmek için bence gayet yeterli arkadaşlar. Hani siz de oyunda C S G O'da, P U B G'de ses kasacaksanız ben yeterli buldum. Kendi fikrimce bence gayet yeterliydi. Hem oyunlarda ses kasma hem de müzik deneyimi açısından güzeldi. Ama hani müzikle uğraşıyorsunuzdur, böyle en ince şeyleri bile duymanız gerekiyordur. Yeterli olmuyor. Ama oyunlar için tam tersi bence gayet yeterli. Uygun fiyatlı yedi artı bir L E D'li böyle R G B ışıklı mışıklı bir kulaklık arıyorsanız bu tam size göre, onu diyebilirim. Evet, bu şekilde umarım beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle beraber M F Products'ın Strike Gaming sıfır yüz altmış iki adlı model kulaklığını, R G B kulaklığını inceledik. Beğendiyseniz videoyu beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ürünün linkini de satın almak isteyenler için aşağı kısma koyacağım ama ürünün linki şöyle bir problem var. Çok hızlı tükendiğinden dolayı ciddi şekilde satılıyor. Uygun fiyatlı olduğundan dolayı. Hemen stok eriyor, bitiyor bir şekilde yani. elli tane stok geldiyse ellisi de bir hafta içerisinde bitiyor. Yeni stoklar gelecektir veya daha üst veya daha alt modellerini satın alabilirsiniz. Ben gene de incelemek isteyenler için linki aşağıya bırakacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki inceleme videosuna görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.